Bu sabah en önemli haberlerimizden biri de 3 ilimizde yangın çıkmış olmasıydı. Özellikle Antalya'da yanan ormanlara niçin çıktığı an müdahale edilmedi? Bunu sorarak güne başladık. Saat 9 küsür civarlarında başlayan yangın ne yazık ki 6 ve sonrasında söndürülme çalışmalarıyla söndürülmeye çalışıldı. Bu konuyla ilgili açıklama bekliyoruz efendim. Oradaki yangınlar da sürüyor. Aynı zamanda Kahramanmaraş ve Manisa'da da yangınlar var ama Antalya'da daha büyük tehlike altında hem canlılarımız hem de ormanlarımız, o eşsiz doğamız çok büyük tehlike altında ve meteorolojiden de ciddi anlamda uyarılar olduğu için sıcaklık derecelerinin yükseleceğine dair bu yeni yangınların tetikleyicisi olabilir. Tek başımıza önlem alamayız. Buradan devlet yetkililerine bir kez daha seslenmiş olalım. Cezayir'e gidiyoruz. Cezayir'de de yangın alarmı var. Sıcak hava dalgası orman yangını felaketine dönüştü. Ülkede çıkan yangınlarda 34 kişi yaşamını yitirdi.
Dünya orman yangınlarıyla mücadele ediyor. Rodos'taki yangın sürerken Cezayir alevlere teslim oldu. Ülke genelinde çıkan orman yangınlarında 34 kişi hayatını kaybetti. Cezayir'i vuran sıcak hava dalgası felakete yol açtı. Ülkede sıcaklıkların artmasıyla bazı kentlerde hava sıcaklığı 48 dereceyi aştı. 11 kentte 97 orman yangını çıktı. Sıcak rüzgarın etkisiyle alevler hızla yayıldı, köylere sıçradı. Yangını söndürmek için karadan ve havadan söndürme çalışmaları başlatıldı. Binlerce kişi tahliye edildi. Söndürme çalışmaları sürerken alevler arasında kalan 10 asker yaşamını yitirdi. 24 saatin sonunda yangında can kayıpları 34'e yükseldi. Türkiye yangınlarda hayatını kaybedenler için başsağlığı diledi. Yunanistan'da da alevlere karşı mücadele sürüyor. Rodos'ta çıkan orman yangını 8. güne girdi. Türkiye'nin yardım için gönderdiği uçaklar söndürme çalışmalarına katılıyor. Tarım ve Orman Bakanlığı hava araçlarının 2 günde 138 sorti yaptığını, 414 ton su attığını duyurdu.